Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, kardeşimle beraber video çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Kardeşim de benimle beraber video çekiyor. Beraber vs atacağız. İkimizin kanalını da yükleyeceğiz. Birbirimizin kanalı zaten etiketleriz aşağıya.
ölümsüzlük totemi.
Yeter, tamam. Onu niye övüyorum? VS atacağız. Benim eski videomda kendimi daha güçlü yapmıştım. Şimdi kardeşimi daha güçlü yapıyorum bakın.
Ölümsüzlük totemi.
Neden? Sus artık. Bende de var o.
Bana Başlayalım.
Sonra dur be dur. İşte zaten o videoma şey de yazmıştınız siz. Benim videom daha doğrusu. Kardeşini güçlü yapmamalı, kardeşini güçlü yapmamalıydın diyordu. Ben kendimi güçsüz yaptım bu kez. Kardeşim de ikinci videosunu çekiyor.
Z Z Z Z Z. O benim video. Ah. Benim video. Ah. Benim video.
Şimdi başlıyoruz. Hazır mısın Akif?
Çıkıyor.
Sen başla dediğinde başlayacağım.
Tamam. Başla.
Oha oha. Çok iyi vuruyorsun ha.
Tamam tamam. Ya ölümsüzlük totemi kullanılmıyor ya.
Neden öldüğünde kullanılmıyor? Sen bana niye vurmuyorsun hiç? Bak sana elmas zırh verdim bak. Hop. Hiç canın gitmiyor mu senin?
Gitmiyor lan.
Aha.
Oo.
Nasıl gitmiyor? Ya hızlı hızlı vur. Olabildiğince hızlı vur. Ölüyorum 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 ölüyorum. İyi kaçtım. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Oha! Nasıl vurdun lan? Oo. Evet, sana elmas zırh verdim hala doğru düzgün oynayamıyorsun ha.
Öldüremezsin ki.
Emin misin?
Bundan mı öldüreceksin yani?
Hop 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 hop.
Yapamazsın ki yapamazsın ki. Aa, yapma yapma yapma.
Vuruyorum vuruyorum. Yok yendim. Neredesin neredesin neredesin? Hadi bir tur daha atak. Ha benim kılıcım kırılmak üzere.
Yine kim seni yenebilir mi yani?
Dur iki de netherite atacağım.
At.
Dur önce ikimize de clear çekeyim.
İki vuruşta yenerim ki ben seni. İki tane vurduktan sonra bitiyor sen iş.
Hayır, yanlış tuşa bastım.
Abim niye kodlar modlar giriyor?
Bir dakika, nasıl yapılıyordu ya?
Lar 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 lar.
Heh.
Öpücüğüm.
Ne yapıyor lan? Heh.
Ah.
Şimdi ben kendim kreatif alıyorum. Sana eşyalarını atacağım. Onları kullan, tamam mı hemen?
O sıra tik dip dip dara. Aç bakalım dostum.
Şimdi
E ben de şeyim.
İkimizi de aldım yanlışlıkla. Bak sana attıklarımı kullanacaksın sadece. Bak sana netherite atıyorum.
Ben aldım da zaten.
Olsun, alma sen bir şey. Oradan. Bak.
Can kızı.
Sana bunu da veriyorum.
O iki tane.
Al. Uçuşlu mızrak.
Oha. Oha.
İstediğin kadar rüzgar saldırısı.
Oha.
Al bundan. Al bir de bundan.
Oha.
Kendime de aynı şeylerden alıyorum.
Oha. Ölümsüzlük totemi.
Al bundan da al sen de.
Oha.
Vallahi ki seni aşırı güçlü yaptım vallahi. Kendim de aşırı, aynı yapacağım. Aynı yapmaya çalışacağım. Yani inşallah aynı yaparım.
Atayım mı yüzüne?
Evet. Şimdi kullanma onu.
At.
Hayır. Akif. Heh. Tamamdır. İkimize de fişek vereceğim, dur.
Ya hadi ya.
Süresi 3 yok mu ya? Bak kendime aldım bir tane, biraz sana attım. Tamam, anlaştık.
Mayni aşağı.
Al şunları.
Oza masa masa.
Bu VS'de yenersin ya.
Oho.
Değil mi? Yeter, bana atma şimdi. Hazır mısın? İkimizi de alıyorum. Zırhlarını giy. Niye giymedin?
Evet. Unuttum ya.
Eşya düzenini yap hemen. Sonra başlayacağız direkt.
Ya.
Dürbünle benim nerede olduğumu izleyebilirsin. Sana dürbün attım mı ben?
Attım.
Tamam.
Ah, yanlışlıkla attım ya.
Tabii niye attın?
Yanlışlıkla.
Hazır mısın? Mızrağın var mı? Ha, var. Evet, tabii başla deyince başlayacağım. Atma, atma.
Başla.
Başlıyor mu?
S S S S T. Oo, kendine. Kendine şey almışsın.
Sana da attım.
Ördün. Hani? Hani? Yok.
Ana atmamış mı?
Bak. Kendine örs almışsın.
Sen bunu kullanmayı bilmiyor ki.
Alırım. Ver.
Onu niye atıyorum sana? Sen kullanmayı bilmiyorsun.
Bana neden almadın? Bana neden almadın? Sen daha güçlü olacaksın.
Dur dur.
Haksızlık.
İstiyorsan.
Ölüyorsun sanki.
Dur. Dur bir. Boşa kullanma. Yeter, sana vereceğim. Dur, boşa kullanma onları. Tabii şarkı söyleme. Al.
Oh my.
Fazla bile verdim. Hadi hazır mısın artık?
Ben alınmıyor. Oo. Diğerleri.
Hazır mısın artık?
Oha yani o kadar hızlı olmaz.
Hadi Akif, tamam tamam, yeter yeter.
Envanterim doldu.
Örs değil onun adı, Gürs.
Dur.
Hadi. Hazır mısın?
Başladı. Ha?
Bir dakika.
Ulan. <laughs>
Hemen geliyorum.
Fişek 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 yapma.
Hadi Akif hadi.
Gana gana gana.
Şunu alayım ben.
Ya benim. Senin şeyin var. Eltram var.
Attım ki ben sana.
Eltram var. Yok.
Nasıl atmadım lan?
Gerçekten. Yok.
Öf. Allah'ım ya. Niye sana hiçbir şey atmamışım ben?
Evet atmamışsın.
Bir dakika, direkt şöyle. Niye böyle oldu? Bir tane atıyorum. Elindeki bir tane gürzü yere at. Elindeki fazlalık bir tanesini at. At hadi. Hadi hadi. At hadi. Al. Elitranı attım. Giy hemen. Giy ya da bırak. Niye oyunum kastı ya?
Yaptım işte.
Hadi başlıyoruz mu artık? Hadi 3 2 1. Bir dakika, ben niye uçamıyorum? Heh. Dur. Geliyorum Akif. Ya hayır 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 hayır. De bana doğru saldırmayacağım mı? Akif sen saldırmayı bilmiyor musun?
Ya sen uçuyorsun ya.
Fişeğim var. Senin de yok mu? Neden? Üçlü mızrağım var. Onu koşarak kullanmayacağım. Elytra ile uçarken kullanacağım onu. Vurulmuyor ki. Ben bile sana bunu vuramıyorum. Vurulmuyor, hadi hadi.
La fırlatmıyor niyeyse ya. De onunla öyle vuramayacaksın.
Ne?
Onunla öyle vurmayacaksın.
Ne?
Havadan düşerken vurman lazım onu.
Oha.
Onu öyle vurman lazım.
Ya dur bir ya.
Durmak yok.
Hı?
Hayır hayır.
Olmadı.
Sendeki...
Ya bir.
Ay öyle vurmayacaksın onu.
Ya nasıl ya? Sen yerinde durmuyorsun, uçup duruyorsun.
Eda önce sen Eda rüzgar saldıysa kendi havaya fırlatacaksın, öyle vuracaksın. Bak boşa vakit geçiyor. İnsanlar PvP görmek istiyor. Eda beceremiyorsun. Kılıçla şey yap artık o zaman. Dur dur.
Ya uçup. Hop.
Ha no. Birazdan gideceksin ama. Bak. Bak aynı şeyleri verdim ikimize de. Sen beceremiyorsun. Şöyle ya. Hiç hasar yemiyor musun sen?
Bir şey olmuyor ki bana. Bir şey olmuyor ki bana.
Hop bay bay. Olmadı.
Hop. Benim canım doldu ki. Ayla.
Dur dur.
İçimden geçti.
Denk getirilmiyor ya.
Bana yapamazsın böyle şeyler. Oy. Oha!
Oo. Öldün mü?
Öldüm, geri doğdum.
Yeter, direkt alacağım ya.
Yapma!
Yeter, sen de direkt al. Vallahi ben bunu kullanmam.
Ya! Ya!
Yeter, sende ne var ya?
Yapma! Bıktım senden, oynamıyorum seninle.
Takif. Sana da attım. Hem çok vurmuyor ki sana şey.
Kendini yaktı. <laughs> Adam kendini yaktı.
Hop.
Hayır hayır hayır.
Gel gel.
Dur dur, sana yakmayı göstereyim.
Bana vuramazsın ki, benim canım hala dolu.
Gözükmüyor ki şeyden. Şu alev efektinden. Dur bekle bekle. Sen daha geç dalgan sen.
Hop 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 hop.
Sen daha geç.
Senin işin nedir abiciğim? Oo!
<laughs>
Ama ya hala ölmedim ki.
Bu yeni gelen silaha bayılıyorum.
Oo. Bana dalamazsın ki, ne kadar şey yapsam bile bana dalamazsın.
Çok alçakta uçtum yanlışlıkla ya. Sanki biraz.
<laughs> Kendisi öldü, kendisi öldü. <laughs>
Bekle.
Sen benimle mi ölmeye başlıyorsun?
Şu hayır hayır.
<laughs> Bana yeterince vur, hiçbir şey olmaz bana.
Uçamadım bir an.
Olmadı.
Ya nasıl denk getirilmiyor?
<laughs>
Şöyle.
Bir şey olmadı ki.
<laughs> Olsun, video ilerlemez. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Değil mi abi?
Görüşürüz. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.